Bugün Roblox'ta canlar Dusty Trip'te iki farklı araçla gideceğimiz bir videoyla karşınızdayım.
Bak çok ekonomik bir adamım. Yorumlarda sürekli bu daha az yakıyor dediler. O yüzden buna bineceğim. Yoksa bunu hiç sevmiyorum.
Ben o zaman her zaman gibi benim epik arabamı kullanıyorum kardeşim.
En rezil, takla atmaya <laughs> müsait. Her an öldürecek.
Ya kullanmayı beceremiyorsun.
Her an ölebileceğimiz. Neyse bu arada senin aracın takla atar bir şey olur. Hayatta almam ha. Hayatta.
Aa harbi la, yardım edersin ha, iyi olur.
Yürürsün oğlum be. Hiç beni alakadar etmez dayı.
Yapacak bir şey yok, yardım edeceksin seve seve.
Alakam yok benim o işlerle şu an.
Tamam, bunu aldım. Yalnız bak bir tane benzinimiz var.
Oğlum oğlum tekerlekler içeri girdi.
Yani onun için F'ye basıp hemen takman lazım böyle.
Ha.
Söküp takman lazım hemen. Şimdi Hüseyin yakıtı bölüşeceğiz. Yakıt 9 litre, 4,5 benim, 4,5 senin. Anlaştık mı?
4,5'u senin, 4,5'u. Oho.
Oğlum ne yapayım, 9 litre depomuz.
Oho.
Şöyle bir basalım, 4,5 alalım.
Lan bug'da kaldım. Ha.
Evet, bakayım. 3 5.
Radyatör bir tane yok mu oğlum? Nasıl biz kullanacağız iki tane?
Hüseyin 4 6 aldım, helal et.
Etmiyorum.
Radyatör oğlum içerideydi ya.
Ha, içeride var mı bir tane daha?
Şunun kapağını aç. Ya oğlum bak bunu böyle yapıyorlar. Bak ben bunu anlamıyorum. Bu kapak var. Ulan bu niye açılıp kapanabiliyor? Bunu kapatacağız. Ne yapıyorsun oğlum arabada?
Başka alabileceğim bir şey var mı diye bakıyorum da herhalde yok. Şunlar takılı mı arabada ya?
Hüseyin'in arabası sarı sarı oldu ha.
Aynen öyle.
Hop. Kapağı kapattım. Dur bakayım. Aa rengi değişmedi, neyse. Hazır mısın?
Şu yemeği yiyeyim, hazırım.
Haydi bakalım. İki arabayla ne kadar gidebileceğiz?
Yalnız bak coşma. Benim araç o kadar hızlı gitmiyor büyük ihtimal. Yani gaza bastırırken abartma yani.
Tamam.
Önüme falan kırarsam senin önünü kırarım hocam.
Oğlum kırma kırma, daha baştan kavga yapmayalım, dur. Gel.
Hadi çok konuşma. Hadi sür arabayı.
Çok geride kalırsan haber ver.
Sen geride kalırsın haber ver muhtar.
Haydi. <laughs> Yardırıyor bak.
Ya. Ya.
Bak bak nasıl yardırıyor bak.
Yavaşsın ya. Niye öyle oldu? Çok yavaşsın ha.
Oğlum harbi ben niye bu kadar yavaşım?
<laughs> Ezik.
Ne taktın oğlum araca?
Kardeşim takıyorum ben öyle şeyler. Ben yavaşladım bu arada ha.
Yavaşlama, git git.
Uçuyorum ben o zaman. İlk şeyi bakalım.
Git git, ben de arkandayım hemen. Geliyorum.
Depoyu kapattın değil mi? Bunun deposu galiba diyor oğlum, bitiririm seni bak.
Kapattım ya galiba. Ani fren yaparken haber ver, çok arkandayım.
Ani fren var. Yok yapmadım.
Şu an ben gaza basmıyorum ha.
Evet. Oğlum arkama hemen geldin lan.
Ben iyi bina mı?
Ay sağda bina var. Ama boş ya. Hiç boş boş gitmeyelim oraya.
Ya yakıtımız çok az.
Kötülerden o.
Hani onu da hesaba kat da 4,5 litre yakıtımız var.
Ama oğlum ama hiç Allah ortada bir şey var. Çok küçük, dikkat et.
Tamam.
Görebildiklerini söylemiyorum ama çok küçük, o yüzden söyledim onu.
Hop azıcık sağa geçeyim, tamam.
Bina görecek miyiz tam olarak?
Binayı hiç görmedik onun dışında.
Oğlum kasırga var, dikkat et.
Hüseyin kuma gir, soldan git.
Kuma girdim. Girdim kuma valla. Shop mu var Allah için, dalga mı geçiyorsun ya? Shop ne alaka oğlum?
Şopu boş ver, devam et. Şopu geç, devam et.
İleride bir tane ev var.
Kumdan gitmeye devam ediyorum ben.
Ben de öyle yapıyorum. Oğlum iki tane shop var. Lan üstteki shop ne? Ha aha dur burada dur burada dur burada dur.
Hayda.
Drift atıyor araba.
Dur dur, sıkıntı yok. Ha.
Oğlum önüme kırdım var ya, ucu ucuna kaza yapmadık.
Kasırga hala geliyor mu?
Bak geliyordu hocam, yapacak bir şey yok. Ben şuraya arabayı durdurdum.
Yalnız orada bir mutant var. Onu nasıl etkisi yapacağız bilmiyorum.
Hallederiz onu. Benim kaç benzinim kalmış ya? 4.
Oğlum bırak beni. İçeride TNT var.
Bak bak gel bak. Ha, patlat istiyorsan.
Bir dakika, şu da gelsin. Oğlum bu dakika, bu etkilemiyor. Bir dakika, bir dakika, dur dur dur. Bunu
Oğlum onu ben çekerim en kötü. Sen çok şey yapma.
öldürebiliyorum da. Şeyi, içeride balta var.
Ha.
Aa!
Oğlum öldüremiyorsun işte ya. Gel gel, kaç oradan.
Aldım TNT, hadi görüşürüz.
Tamam bunlar bende. Sen ne alıyorsan al. Bir tanesi bende oğlum senin.
Oğlum diğeri çıkmadı ama dışarı.
Öleceksin oğlum.
Farkındayım. Neyse içeridekini öldüreyim bari.
Tamam bu bende. Tamam bu bende zaten. Sen rahat ol şu an. Sen ne yapıyorsan ya, bu bende. Bu adam bekliyor bende.
Allah seni ne etmesin, cana bak.
Vallahi bilir ne yapıyor şu an bu adam.
Bir şey diyeyim mi? Kapının benim canım çok az.
He.
Ve bu peşimde hala.
Tamam ben gireyim mi? Ne yapayım? Giriyorum.
Dur tamam, ben girdim. Allah yandık. Benim yemek yemem lazım. Peşinde. İkisi de peşinde. Dur ya.
Tamam sen takıl orada. Arabanın üstüne çıktım tamam. Lan bu da çıkıyormuş.
Gelir gelir. Ona şey çeksene şu alan yerine.
Çektim.
Tamam 7 litre çekmemişsin Hüseyin. Onları oraya çekme. Şeyin üstüne çek.
Ha. Gel ne olur.
Suyun üstüne.
Gel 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 gel.
Tamam. Ben iki araca da eşit şekilde yakıt bakıt dolduracağım. Haberin olsun.
Tamam ortada bak, ben oraya 7 litre şey bıraktım. 7.8.
Tamam. 7 litre yağ buldum. Öldürebiliyorsan öldürmeyi dene ya.
Deniyorum işte şu an.
Başka önemli bir şey var mı? Tamam, yok yok. Yerim. Markete bir şey satmayacağız. Bizi dolandırdı çünkü. 4 litre daha gaz buldum. Tamam. Öldürebiliyor musun bari?
Yok oğlum ikisi burada zaten, o imkanı yok şu an öldürmemin.
Sana 3 level radyatör takıyoruz.
Tamam.
Yusuf Emir'e radyatör güncellemesi. Gel bakayım.
Lan oğlum ölüyordum.
Çok riskli oynuyorsun Yusuf Emir bak.
Evet. Risk benim göbek adım.
Yapma. Yapma. Bakayım burada bir şey var mı?
Ya ölürsek free revive'ımız var be.
Ona güvenme işte.
İki tane var. Ben iki tane var.
Burada hemen yemek koydum sana. Koyamadım, ben yedim. Şimdi <laughs> sana bir 7 litre ekliyorum.
Koy bakayım bana. Ekle bana.
Hop.
Bu baltayı koyacağım çünkü fena para etmiyordu bu. 27 falan ediyor galiba.
O senin, benim işim değil o.
Oğlum yalnız ben bir anda arabaya çalıştırıp gitmem lazım. El freni falan çeksen.
Tamam, ben o arabayı hazırda tutarım ben.
Gitmeden gelmeden.
R'ye basıp beklerim.
Tamam. Ha bir aynen R'ye bas, el freni çek, ben atlar kaç girerim giderim zaten direkt.
Tamam, ben de ama kendimkileri de bir doldurayım. Dur. Şimdi şunun yarısını sana.
Tamam da o zaten zaten onu demiyorum. Zaten sana gelmez yani kimse. Onu şey yaparsan.
Tamam, bunun yarısı sana, yarısı bana. Ama dur. Bakayım. Yağız.
İçeride başka bir şey var mıydı?
İçeride başka işe yarayan bir şey yok. Ben gazları kendi arabama Oğlum shop var arkamızda hemen, bu nasıl denk gelmiş bu kadar. Bekle şu gazı da alayım, sonra arabayı da çalıştırayım, hazırda bekleyeyim, sen gidersin.
Tamam.
Ya biraz öteye gitsen bile yeter sana. Bakayım. Arabanın her şeyi hazır, haberin olsun. Basıp gidebilirsin şu an.
Tamam. Ama sen oğlum sen çalıştıramayacaksın ki arabayı şu an. Bekliyorum seni.
Tamam. Hava mı kararıyor?
O bence bu arada ben düz olduğumuz yerde karardığını zannetmiyorum. İlerlediğimiz zaman hava durumu değişiyor falan yani.
Ya o zaten sabit olduğumuz yerde değişmiyor da.
O yüzden yok hayır mesela gece olma benim videoda full geceydi ya. Onun ben metre ilerledikçe düzeldi o. Yoksa orada öyle dursak full gece olacaktı bence, onu diyorum.
Ha. Hüseyin ben hazırım. Arabaya takabilecek mi?
Bunu bıraktım artık.
Yapacak bir şey yok o zaman. Hadi gidelim. Hadi bakalım.
Uçtu biraz onlar ama yapacak bir şey yok.
Yapacak bir şey yok. Çok geride kalırsan haber ver.
Sen geride kalırken haber ver.
Hayır. Oğlum bak çok tehlikeli hareket yapıyorsun. Ben özellikle gaza basmıyorum hani yetiş diye.
Buradaki şeye dikkat et.
Topraktan gitsem daha rahat giderim gibi geliyor nedense.
Onu ayarlamışlar. Sağda bir yer var. Oğlum yine shop var. Dalga mı geçiyorsun?
Başka zaman shop bulamıyoruz he.
Harbiden ha. Geçen bölüm hiç shop bulamadık bana. Solda bir yer var. O boş ama ya.
Bakalım.
Çok gereksiz yermiş orası. Boş ver.
Ha, boş ver.
Baba gaza basmıyoruz diye hemen havalara bak. Hemen bastı gazı gidiyor.
Çok geride bırakmadın değil mi?
Yok yok, görüyorum seni.
Tamam o zaman.
Biraz acıkmışım ben ya.
O zaman yeni yerde yemek al direkt.
Değil mi?
Keşke baltayı alsaydım ben ya. Balta lazım olacak çünkü. Aha bir shop daha.
Oğlum dalga mı geçiyorsun? Ne bu?
Full shop gidiyor şu an.
Harbiden ya. Karanlıklaştı hocam. Rahatsız oldum şu an.
Yola çıktım.
Oğlum kapkaranlık olacak ha.
O zaman bir şey diyeyim mi? Çok yavaş ilerleriz. Ben söyleyeyim.
Benim taktikle.
Aa, sağda bina var.
Oraya bir gidelim.
Bakayım. İdare eder şeyler çıkıyor muydu buradan ya?
Yok ya, çıkmıyor da.
Bura kötü kötü, devam. Devam devam. Kötü yer orası.
Değil mi? Dandik yer orası.
Hı hı.
Benim araba çok iyi hızlanıyor o yüzden. Geçiyorum seni.
Lan salak!
Lan ne oldu?
Benim arabaya vurdun.
Lan gerçekten mi?
Ya geri zekalı ya.
Ana! Ana!
Ya oğlum ya ne yapıyorsun ya?
Oğlum senin arabaya mı vurduk? Dur iteyim, dur dur.
Kendi arabanda takla ettirme.
Ne olacak be? Çık da çarpayım arabaya.
Dur bekle. Şunu ayarlamaya çalışıyorum. Teker takipte ha.
Oğlum ucundan geçtim diye şey yaptım.
Hadi. Yapamayacaktım bir de kendi araba. Şuradan vur bari. Şuradan yolunu bu tarafından vur.
Allah bismillah.
Oğlum hiçbir şey yapamayacaksın onunla ya. Hadi. Olmuyor.
Anla ki hocam. Hadi görüşürüz.
Acaba lastikleri söksem. Yorumlar demişlerdi abi bak lastikleri sök F'ye bas. Canlar hani bunu kafanızdan mı uyduruyorsunuz? Bilmiyorum, inadına mı yazıyorsunuz? Hiçbir işe yaramayan şeyler. Oha! Hani yaramıyor da dedikleri.
Ben motoru çıkardım yanlışlıkla.
Arızalı herif.
Oğlum araba çarpınca bu ama bak. Bir saniye aracı çalıştır. Aracı çalıştır öyle çarpayım oğlum.
Az önce çalışıyordu zaten.
Hayır o zaman tekerlekler dönmüyordu.
Arka tekerlekler dönüyordu. Araba arkadan çalışıyor.
Dönmüyordu oğlum. Hatırla eminim.
Peki. Motoru taktım yerine.
Taktım.
Tamam.
Hazır mıyız?
Hadi çarp.
Oo, Allah.
Hiçbir şey olmadı. Tebrik ederim.
Hiçbir şey olmadı. Hadi gel.
Arkadaş ya.
Atla yavru kuş hadi.
İki arabayla bu kadar mı gidebildik yani?
3200 o da ben sana çarptım diye.
Arızalı ya. Adam gibi gidiyorduk. Sen niye çarpıyorsun ki?
Ben oğlum bir şey diyeyim mi bu arada? Yanından böyle geç çarpmadım o kadar eminim ki. Benim araba hiçbir şey hissetmedi bile. Ne kadar dandik bir aracın var senin. Böyle sadece yanından geçtim ben senin yani.
Ya hadi hadi. Ya motivasyonumun içine ettin neyse.
Çok konuşma. Yanında bir yer var hocam.
Devam devam, kötü bu.
Emin misin? İlk defa görüyorum la bunu.
Hı? Yamuk yumuk tam renderlanmamış bile ev. Bir dakika lan, sen niye kullanıyorsun? İn. Ben kullanacağım.
Ya ev bulunca dururum işte ya, Allah Allah.
<laughs> İçine ettin ya.
Olur öyle arada. 5000'e geldik bu arada. Neredeyse.
İşte ne güzel daha giderdik belki de.
Aa, olabilir.
Allah'tan 15 litre su var araçta. Bu arabada bir de seviye 1 motor var değil mi?
Bunda 5 var.
Seviye 1 motor var bunda.
Bilmiyorum ki, seviye 1 galiba.
Al. Sol güzel, sol güzel. Çok önde durma da. Yıldırım çakmayacak değil mi?
Hayır, normal düz karanlık oğlum bu.
Tamam. İçi boş gibi geldi bana. İki tane mutant var sadece. Bakayım. İçeride yakıt var.
Boş diyorsan gideceğim. Var mı?
Şimdi şu mutantı şu ağaçta tutabilir misin böyle?
Tamam gel oğlum bana gel. Uluş gel bana. Sen nasıl çıktın o ağaca?
Sağında bir dal var. Heh.
Heh tamam.
Oğlum bayağı karanlık. Karanlıkta hasar yemiyoruz değil mi?
Yok. Ay tutulmasından sarıyorsun.
İçeride dinamit var. Ya dinamiti alıp patlatacağım. Biraz daha rahat davranalım diye. Çekil. 20 mermili bir şey gördüm. Ya gitti mermili silah gitti. Aa yo, mermi bu direkt.
Ne alakalı o?
Garip. Bakayım işe yarayacak bir şey var mı, toplamaya çalışıyorum. Bu boş, iptal. Bu boş, iptal. Boşu boşuna patlattım. Bir tek ammo var, 20 mermi. Dur bunu sırt çantasına koyayım. Bunları hemen sırt çantasına. Şöyle. Item cannot be stored. Bu da mı şey olmuyor? Anca silah mı takabiliyorum ben buna? Neyse.
Sanırım öyle.
Hüseyin gel.
Geleyim mi?
Gel gel. Hadi. Lan ne oluyor?
Lan ne oluyor? Oğlum ne oluyor?
Ya şaka mısın ya?
Oğlum ne yaptın ya?
Nasıl çıkacağım bu arabadan?
Oğlum ben çıkamıyorum bile arabadan şu an.
Çıktım.
Ben burada kaldım bu arada.
Çok yan dönmemiş biliyor musun araba? Kapıyı açsana yavaş yavaş. Heh aynen. Ya koçum benim be.
Hadi devam. Bas gaza babuş.
Oğlum. Lan oturmuyorsan arabada.
Şşt.
Oğlum manevrada uçarsın bak. <laughs> Otur ne böyle bakma lan. <laughs> Işıkları açsana oğlum arabanın.
Kaktırma. Oğlum kapkaranlık. Işığı yok ki arabanın.
Arabanın ışığını. Var ya, takmadın mı?
<laughs> Taktım da ters.
Ha.
Bizi aydınlatıyor.
Ya oğlum.
Bak bizi aydınlatıyor şu an araba.
Oğlum otur şuraya, çok garip gözüküyor. Bak beni izleme öyle.
Ya oturmak için inmem lazım.
İn.
Adam beni kovuyor ya. Bir şey diyeyim mi? Ben anladım. Arka kapıyı nereye doğru devrildiyse o kapıyı kapatmamız gerekiyor. Açmamız gerekiyor.
Tamam da sırt üstü devrilirse ne yapacağız?
Bir şey yiyeceğiz.
<laughs> İşte o sıkıntı o zaten. Sırt üstü devrildiğinde sıkıntı oluyor. Kapının üstü değil ki.
Ama senin, evet senin sırt üstü gerçekten öyle oldu. Evet. Anladık.
O araba hep sırt üstü devriliyor zaten.
Ben acıkmışım bayağı bu arada.
Oğlum hiç. Sana yemek de bulamadık. İçeride yemek de yoktu doğru hatırlıyorsam. Taş zannettim şunu.
Oğlum yapacağın arabayı kullanacağın şeyi ya. 5000 oldu ha, dikkat et.
Tamam güzel. Aha. Şey değil mi? Sen dedin şu ileride bir şey.
Ne oluyor oğlum?
Ne oluyor lan?
Oğlum simsiyah oldu burası.
Oğlum ben hareket edemem.
Ben ineyim bence bakayım. Lan ne oluyor?
Ananı avradı.
Lan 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 bir canım koş.
Bin şuna. Bin şuna.
Lan geri geri mi gidiyorsun?
Ne yapayım oğlum ileri. Tamam dur, böyle kal, böyle kal. Hiç inme arabadan, hiç inme.
Arabaya çarptı oğlum. Ay yapacağın işi.
Hiç inme. Hiç in. Oğlum böyle bir şey yok. Free revive'ımız var.
Oğlum benzin akmıyor, akıyor musun şu an? Gerçi 5000 5000 gerçi 5000'deyiz.
Akamaz oğlum, kapağı kapalı.
İleride şey var zaten.
Aküsü gitti, motoru bitti, her şey gitti arabanın şu an. Ha, motor da sökülmüş bu arada. Ha taktım.
Hay böyle işin ya. En stresli.
Oğlum bu ne ya? Hiçbir şey gözükmüyor.
En stresli.
Dur. Gitti galiba yağmur. Oy. Önümüze çarptı lan oğlum. Kapıyı ben kapatayım en iyisi. Ne zaman bitecek bu hava? Ha bu arada yakıt da dökülmüş.
Değil mi?
Yakıt dökülmüş.
Ama ileride şey var zaten. 5000'deyiz oğlum.
Heh, evet hemen önümüzde zaten. Nasıl döküldü yakıt, ben onu anlamadım.
Ha yani o yönden.
He yıldırım.
Oğlum ben bir şey diyeyim mi? Ben öleceğim bu arada. Ben koşamam şu an. Her şeyi sen yapman lazım.
Tamam dur.
Hunger'ım sıfırlandı yani neredeyse.
Bir dakika. Tamam. Her şeyi bir takayım da.
Yakıt kapısı şeyi açılmış çünkü oğlum.
Evet hepsi açılmış direkt ya. Biz ne yaşadık öyle oğlum ya. Hem tutulma hem şey. Yok mu önüme zombi fırlaması burada?
Oğlum bagaj alabilir miyim artık bagaj kapısını oyun?
Boş ver bagajı ya.
Ha, PlayStation tamam.
9 litre gaz, oh. Staminam çok yavaş doluyor bu arada benim.
Ben böyle gittim kaldım böyle şu an.
Şu arkadaki bizim gittiğimiz yer mi?
Evet sanırım evet.
Bir güneş doğsa.
Oğlum açlık barım gözüm. Oğlum açlık barım yok olacak şimdi. Ne oluyor açlık barı yok olunca?
Ölürsün, revive çekersin. Ya da stamina yenilenmiyor da olabilir. Oğlum yıldırım kafama çarp.
Acaba doldurup bir oraya baksak mı yemek var mı diye.
Bir şey diyeyim mi? İleri gitsek daha mantıklı. Çünkü orada ilerisi o kadar zor değil be, hallederiz.
Ama orası daha zor.
Tamam. Mermiyi de arabaya taktım. Tekerlekler yerinde. Çalışıyor mu?
Kapıyı kapat yanındaki.
Yıldırım yedi çalışıyor be.
Kapıyı kapat.
Kapattım. Ulan araba yıldırım yedi.
Diğer gazı aldın mı sen? Bir tane mi?
Yok.
Bir tane mi var?
Orada alacağım.
Ha tamam.
Orada alacağım orada. Oğlum bir daha git gel mi yapayım?
Oğlum ölüyorum. Canım gidiyormuş sağ üstte.
Deme.
Oğlum arka koltukta öleceğim ya. Şaka mı? Bu nasıl bir hayat?
Çok mu canın gidiyor?
Öldüm oğlum. Kırmızıyım şu an. Öleceğim birazdan.
Kardeşim seni kurtarmaya gidiyoruz.
Ya kurtaramazsın.
Ambulans.
Öldüm öldüm. 2 saniye kaldı.
Lan! Nasıl öldün öyle? Candan tekrar.
Sadece ölüler görür.
Revive at, revive. İnşallah adam gibi bir yerde spawn edersin. Bir dakika lan, köprünün üstünde spawn etmesem.
Şey aşağı.
Aman dene ya hadi.
Neredeyim oğlum ben? Oğlum ne oluyor?
Neredesin sen?
Köprü altındayım. Yukarı tırmanabiliyor muyum buradan?
Tırmanamazsın. Revive atma. Beni bekle, ben köprünün karşısına geçeyim, orada revive at.
Niye tırmanamıyorum? Çok saçma.
Bilemedim. Ben şu an köprünün karşısına geçmeye çalışıyorum, bekle.
Oğlum bunu hiç düşünememişler mi gerçekten? Oğlum bir şey mi? Hala açım bu arada, şaka mı?
Burada yemek var, burada yemek var. İki tane yer buldum. Shop da buldum. Rahat ol kardeşim. Kurtaracağım seni.
Vay be, 2 free revive'ım gidiyor be senin yüzünden be.
Sen sanki o hava durumunu ben yaptım. Arabayı takla attırmasaydın çok hızlı ilerlemiştik.
Ölüyorum ben. Oğlum ölemiyorum ki. Karakteri sıfırla diyeceğim.
O zaman oyundan atar.
Öyle mi? Hayır oğlum atmıyor ya.
Yo. Dene.
Sıfırla dedik bakalım.
Bakayım seni nerede spawn edecek.
Bak yine orada spawn ederse harbiden canım sıkılır.
Kötü olur bu arada harbiden.
Yani 2 free revive'ım boşa gitmiş olur.
Yusuf Emir'i bekliyoruz şu an. Oradan spawn ediyor.
Evet yine köprü yok, evet yine köprüde spawn oldum.
Yapacak bir şey yok. Yusuf Emir yoksa ben yolculuğa tek devam ederim, umurumda olmaz.
Nasıl bir 200 bu adam ya.
Yapacak bir şey yok oğlum. Arabamı paramparça eden sensin. Adam gibi gidecektik, arabama takla attırdın.
Ne olabilir?
Olamaz.
Keyfi. Tamam. Tamamen keyfi canım öyle istedi.
Olamaz kardeşim. Hiç olmazsa bir...
Hey niye köprüde spawn oluyorum oğlum?
Bak dümdüz devam gidiyorum.
Öldüm lan.
Hiç yakıt bakıt doldurmayacağız. Zaten suyun bayağı vardı. Bakayım nereye kadar gidebileceğim. Hiç durmadan. Yusuf Emir olmadan rekor kırabilecek miyim onu çok merak ediyorum.
Canım sıkıldı. Öldüm.
Öldürmeseydin benim arabayı. Lan!
Bunun konumuzun ne alakası var?
Oo! Ya ahın tuttu ya.
Ne oldu?
Yolda kaya varmış.
Ya ne oldu oğlum ha?
Ya üf.